Nereye böyle?
İyi abi sen.
Nereye gidiyorsunuz?
Tanımadın mı?
İyi.
Pendik Belediye Başkanı.
Pendik Belediye Başkanı.
Nerede oturuyorsunuz siz?
Abi ben Gülübağlar'da oturuyorum.
Ben Süntepe'de oturuyorum.
He?
Süntepe'de
Abi kardeş.
Öyle mi?
Bayan kuaförüyüz biz ya.
Evet.
Ben normalde burada yaşamıyordum.
Ha maşallah.
2 yıl önce buraya geldim.
Neredeydin daha önce?
Hatay.
Ha.
Ha, İskenderun'dan geldim. Aynı depremden sonra geldim.
Depremde mi geldin? Öyle mi? Biz depremde Antakya'dan sorumluyduk.
Veya Antakya'da.
Ben geldim İskenderun'a da geldim. Antakya'da uzun süre kaldık ama. Bizim şantiye kurduk orada. O temizlenmesi, ilaçlanması, molozların toplanması ile ilgili bizim belediye şantiye kurdu orada. Bizim ekiplerle beraber çalışma yaptık.
Şimdi yeni fark ettim ben de.
Ha buyurun.
Çay yok mu?
Sağ olun.
Tamam canım, ben uğrarım.
Nasılsınız?
Şöyle uğrarım.
Çok şükür hamdolsun. Buyurun.
Pendik için yaptıklarınız için her şey için teşekkür ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok gençleşmiş maşallah.
Yeni tıraş oldum. Yeni tıraş oldum ondandır.
Saatler olsun, çok güzel olmuş maşallah.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Sağ ol. Çay güzel olmuş.
Şunu da verelim. Bak şunu da verdim, tamamdır herhalde.
Başkanım bölüyorum. Bir fotoğraf çekilsek olur mu? 2 saniyeliğine.
Olur. Olur.
Ercan abi bardağa dikkat et.
Fenerbahçelisin ama yapacak bir şey yok yani.
Siz hangi takımınız başkanım? Beşiktaş. O zaman ben de Beşiktaşlıyım.
<laughs> Bir dakika ya. Fenerbahçeli çekilip Beşiktaş'ta çekilmez mi ya?
Tabii.
Bir bakayım.